Değerli arkadaşlar merhaba. Elektrik Pano Tasarım Dersi ikinci test soruları var. 6 tane soru hazırladım. 6 soruyu beraber çözelim şimdi. Soru 1. Ne diyor? Direkt tipi trafolu sanayi tesislerinin elektrik sayacı nokta nokta tipidir. Direkt tipi trafolu tesislerin elektrik sayacı sanayi tipi olamaz. Bu yanlış zaten. Öyle bir sayaç yok. Trifaze sayaç değil. Neden? Çünkü bu trafolu bir tesis. Sözleşme gücü 10 kW altı olanlarda trifaze olur. Monofaze ev tipi olanlarda veyahut da bir faz kullanılan ticarethanelerde olur. Dolayısıyla doğru cevabımız kombi tipi olacaktır. İkinci soru diyor 10 kW altı tesislerin sözleşme gücüne sahip elektrik abone sayaçları nokta nokta tipidir. Doğru cevap trifaze olacak. Az önce birinci soruda çözmeye çalışırken ifade ettik. Trifaze sayaç olacak. Kombi 10 kW ve üstü olanlarda bulunur. Sanayi tipi bir sayaç yok. Monofaze ev tipi veyahut da bir fazlı ticarethanelerde kullanılan bir sayaç tipidir. Üçüncü soru ne diyor? Kombi tipi elektrik sayaçları nokta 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 tüketimleri yazmaktadır. Kombi tipi elektrik sayaçları neyi yazıyor? 1. Aktif tüketimi yazar. 2. Endüktif tüketimi yazar. 3. Kapasitif tüketimi yazar. Yani kombi sayaçlarda aslında 3 tane sayaç var. 1 aktif sayaç var, 2 endüktif sayaç var ve 3 kapasitif sayaç var. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Dördüncü soru ne diyor? Solda biz bir kombi sayacın LCD ekranını görüyoruz. Bu LCD ekrandaki etrafı kırmızıyla çizilen uyarı ne ifade ettiğini soruyor bize. Şimdi bakın arkadaşlar, burada vektör grafiği sağ tarafa doğru, P sağ tarafa doğru, yani aktif tüketimi ifade ediyor ve Q yani reaktif yani endüktif tüketimi yukarı yönlü. O zaman bu tesiste hem aktif tüketim var hem de reaktif yönünden endüktif bir durum söz konusu. Yani aktif güç çekiliyor ve reaktif yani endüktif yazmaktadır. Dolayısıyla cevaplarımıza baktığımız zaman doğru cevabın şebekeden çekilen aktif tüketim var ve sistem endüktif yazıyor. Doğru cevap C şıkkı. A şıkkı nedir peki? Onları bari ifade edelim. Atlamayalım. Ne diyor? Şebekeye basılan aktif güç var ve sistem endüktif yazıyor.
Eğer bu şekilde olsaydı LCD ekrandaki vektör grafiği nasıl olacaktı? Şebekeye basılan aktif güç var dediğimiz zaman o zaman vektör grafiği sol tarafa doğru olacaktı. Eksi P. Sistem endüktif yazıyor dediğimizde o zaman Q yukarı yönlü olacaktı. Eğer LCD ekrandaki vektör grafiği bu şekilde olsaydı doğru cevap A şıkkı olacaktı. B şıkkı ne diyor? Şebekeye basılan aktif güç var ve sistem kapasitif yazıyor. O zaman vektör grafiği şöyle olmalıydı. Eğer doğru cevabımız B olsaydı. Şebekeye basılan aktif güç var ve sistem kapasitif yazıyor. O zaman şu şekilde olacaktı. Siz elektrik sayacının LCD ekranında vektör grafiğini bu şekilde görüyorsanız, o zaman doğru cevap B olacaktı. D şıkkı ne diyor? Şebekeden çekilen aktif tüketim var ve sistem kapasitif yazıyor. Şebekeden çekilen aktif tüketim var. Yani vektör grafiği artı yönlüdür ve sistem kapasitif yazıyor. Yani şu şekilde. Eksi Q. Eğer vektör grafiği LCD ekrandaki bu şekilde olsaydı doğru cevap D şıkkı olacaktı. Ancak bize sorduğu soruda vektör grafiği sağ tarafta aktif tüketim yukarı yönlü artı Q pozitif yönlü, dolayısıyla şebekeden çekilen bir aktif tüketim var ve sistem endüktif yazıyor. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Beşinci soru ne diyor? Yine bir LCD ekran var. Yandaki kombi sayacında bulunan LCD ekrandaki kırmızı ile çizilen etrafı çizilen uyarı ekranı ne ifade eder? Şimdi L1, L2, L3 fazının etrafını çizmişler. Bu ne ifade ediyor? Ne diyor? Faz akımının yönünü gösterir. Hayır. Şebekenin varlığını gösterir. Evet, şebekenin varlığını gösterir ama eksik. Eksik. Faz yönlerinin doğruluğunu gösterir. Bu da eksik. Fazların aktif olup olmadığını gösterir. Evet, doğru yanı D şıkkı. Şimdi bakın arkadaşlar, burada eğer L1, L2, L3 fazlarından herhangi bir tanesi diyelim ki göstermese, yani şu L1'i göstermese, ekran sadece şu şekilde sadece L1 ve L2'yi gösterse, L1'i göstermiyor olsa, şurada herhangi bir değer yoksa L1'de, burası boşsa, ekranda bir şey göremiyorsam, bu şu anlama geliyor. L1 fazı ya fazı bağlı değil ya da bunun akım trafosu bağlı değil veyahut da akım trafosu arızalıdır veyahut da elektrik sayacındaki L1 fazının akım trafosunda bir arıza var, bir problem var. Şu anda bu sayaç %33 eksik yazıyor demektir. Ve L1 fazı kaynaklı. Eğer L1 değil de şu şekilde L1 şurası boş olsaydı. L2 yok. O zaman ne diyecektik? L2 fazının akım trafosu ya arızalıdır ya fazı bağlı değildir veyahut da L2 fazının akımı veya gerilimi ile alakalı bir problem var demektir. Ve sayaç yine aynı şekilde eksik yazıyor. Veyahut da şöyle de olabilir. L3 fazı da diyelim ki şu L1 ve L3'te L2, L3'te boş olduğunu varsayalım. L2 ve L3 yok. Sadece L1 var. Bu da ne? Bu ne demektir? L2 ve L3 fazı bağlı değil veyahut da akım trafoları arızalıdır. Veyahut da bir problem vardır iki fazla alakalı. Eğer L1, L2 ve L3 fazları gösteriyor, görünüyor görünürde ama flaşör yapıyorsa, yanıp yanıp sönüyorsa bu faz sırasının doğru olmadığını göstermektedir. Yani faz sırası L1, L2, L3 saat yönünde değildir. Dolayısıyla bir terslik vardır burada. Yani yapılması gereken işlem herhangi iki fazın yerini değiştirmek gerekiyor. Herhangi iki fazın yerini değiştirdiğiniz zaman bu flaşör olayı ortadan kalkar ve direkt yansır LCD ekranı. Bu sorumuzda L1, L2, L3'ün varlığını neyi gösteriyor? Fazların aktif olup olmadığını ifade ediyor. Doğru yanıt D şıkkı. Soru 6. Ne diyor? Elektrik sayaçlarına 160 kodunda gösterilen değer neyi ifade eder? Bakın 160 değeri kodu ne ifade eder? Bu ilgili tesisin maksimum demand değerini gösterir. Yani dolayısıyla sayacın bağlı olduğu tesisin demand değerini gösterir. D şıkkıdır doğru cevap. Demand değeri ne demektir? 15 dakika boyunca çekilen maksimum güç demektir. Her ay tekrarlanır bu. Eğer bir tesiste, örnek veriyorum. Diyelim ki tesis boyunca 15 dakika boyunca şurada sürekli 75 kW güç çekti. 75 160 değerinde 75 kW yazılır. 15 dakika boyunca sürerse bu. Eğer bu 10 dakika boyunca sürerse 10 dakika sürerse 75 kW'ı okuyamayız. 10 dakika boyunca çekilirse bunun maksimum demand değeri Tabi bu tesiste 15 dakika boyunca çekilen maksimum güç kaç ise o değer demand hanesine yazılır. Peki diğer şıklara bakalım. Diğer şıklar ne diyor? Sayacın bağlı olduğu tesisin aktif tüketimini yazar. Yanlış. Aktif tüketimi yazan parametre 1, 8, 0 numaralı parametre veyahut da bazı sayaçlarda T değeridir. T değeri veya 180 nolu parametre aktif tüketimi yazan değerdir. Sayacın bağlı olduğu tesisin endüktif tüketimini yazar. Yanlış. Neden? Çünkü endüktif tüketimi yazan hane 580. 580 veyahut da toplam işareti yanında da bir tane i görürseniz bu endüktif tüketimin yazıldığı parametredir. C şıkkı ne diyor? Sayacın bağlı olduğu tesisin kapasitif tüketimini yazar. Yanlış. 160 aktif demand değerini yazan bölümdü. Kapasitif tüketimin yazıldığı değer 8. 8 0 numaralı parametre veyahut da toplam C görürseniz bu da kapasitif tüketimin yazıldığı hane olduğunu ifade eder.